ana babanın kıymetini hayatta iken bilmeli. Ebu Mervan Abdülmelik et teymi Hazretleri İmam Malik'in önde gelen talebelerindendir. 150 miladi 767 de Medine'de doğdu. Büyük dedesi Ebu Seleme Kureyş'in Beni Teym kolundan idi. Ebu Mervan İmam Malik Hazretlerinden fıkıh tahsil etti. 212 miladi 827 de Medine'de vefat etti. Şöyle buyurdu: Hak Teala Musa Aleyhisselam'a buyurdu ki: "Ya Musa, bir kimse ana babasına karşı gelirse, onun dilini kes ve herhangi bir azasıyla ana babasını gücendirirse, o azasını kes. Ana babasını razı eden kimse için cennette iki kapı açılır. Ana babası razı olmayan kimse için de cehennemde iki kapı açılır. Bir kimsenin ana babası zalim dahi olsalar, onlara karşı gelmek, onlarla sert konuşmak caiz değildir." Hak Teala buyurdu ki: Ya Musa, günahlar içinde bir günah vardır ki benim indimde çok ağır ve büyüktür. O da ana baba evladını çağırdığı zaman emrine muvafakat etmemesidir. Ana baba çağırdığı zaman herhangi bir işle uğraşırsan hemen onu terk edip derhal ana babanın emrine koşacaksın. Anan baban sana kızıp bağırırsa onlara sen bir şey söyleme. Ananın babanın duasını almak istersen, sana emrettikleri işleri çabuk ve güzel yapmaya çalış. Bu işini beğenmeyip sana gücenmelerinden ve beddua etmelerinden kork. Sana darılır iseler, onlara karşı sert söyleme. Hemen ellerini öperek gazaplarını teskin eyle. Ananın babanın kalbilerine geleni gözet. Zira senin saadetin ve felaketin, onların kalbilerinden doğan sözdedir. Anan baban hasta ise, ihtiyar ise, onlara yardım et. Saadetini onlardan alacağın hayır duada bil. Eğer onları incitip, beddualarını alırsan, dünya ve ahiretin harap olur. Atılan ok tekrar geri yaya gelmez. Onlar hayattayken, kıymetini bil. Allahü Teala'nın rızası, ana babanın rızasında, Allahü Teala'nın gazabı, ana babanın gazabındadır. Habibi Kibriya, sallallahu aleyhi ve sellem, bir hadisi şeriflerinde buyurdu ki, Cennet ana babanın ayağı altındadır. Yani sana dinini, imanını öğreten ananın babanın rızasındadır. Hak Teala Hazretleri Musa Aleyhisselama dedi ki: Ya Musa, ana babasını razı eden beni razı etmiş olur. Ana babasını razı edip bana asi olan kimseyi dahi iyilerden sayarım. Ana babasına asi olan, bana muti olsa bile onu fenalar tarafına ilhak ederim. İmanı olanlardan cehennemden en sonra çıkacak olanlar, Allahü Teala'nın yolunda olan anasının, babasının İslamiyete uygun olan emirlerine asi olanlardır. 4 Nisan 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek